Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugün Vahiy ve İnsan programımızda Kalem Suresinin giriş kısmından birkaç ayet okuyacağız inşallah. İlk inen surelerden olması dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin yaratılmışlar içerisinde değer verme anlayışını ihsas ettiği bir başlık içeriyor bu sure. Efendim, daha önce ilk okuduğumuz ayetler itibariyle Allah Azze ve Celle okumanın ehemmiyeti ve Allah adına okumanın ehemmiyeti. Bir üçüncü başlık olarak da Rab, yaratan Rab adına okumanın ehemmiyeti konusunu anlamaya çalışmıştık. Aslında arada başka sureler var. Müzzemmil, Müddessir, o tür sureler de var. Kalem suresinden önce inen. Fakat okuma yazma ilişkisi dolayısıyla bu surenin giriş kısmını okumayı uygun gördüm. Şöyle bir metafor yapalım. Mesela bugün eğitim öğretim sistemi içerisinde bir çocuğu okula gönderdiğinizde öğrenim ve okuma ile alakalı verilen eğitimin çocuk üzerinde bıraktığı etki nedir? Genelde mesela bizim bir deyim olarak da söylediğimiz şekliyle oku adam ol baban gibi, eşek olma şeyi var ya. Onun gibi düşünmek suretiyle okumayı daha çok adam olma, iş edinme, meslek sahibi olma anlamında bir değer olarak görüyoruz ve hayatımızın başlangıcında bir yer işgal ediyor. Kur'an'ın nazil olduğu ortamı düşünecek olursak okumanın çok yaygın olmadığı, yazmanın zaten çok kıymetli olduğu. Belki okumayı insanlar öğrenmiş olabilir ama yazmayı bilmeleri itibariyle baktığımızda efendim yazmanın da çok önemli bir yer işgal ettiğini görüyoruz. Allah bu ikisine vurgu yapmak suretiyle okumanın, yazmanın inşa edilecek insan ve medeniyet anlayışının temelini oluşturacağını insanlara ehemmiyet arz ettirerek belirtiyor. Şöyle bir okuma şekli düşündüm. Bizim tabii okuma şeklimizden farklı bir okuma, anlama, yazma faaliyeti olarak düşündüm. Ki o dönem itibariyle baktığınızda bir insan eğer okumayı yazmayı öğrenmişse toplum içerisinde çok kıymetli birisidir. Neden? Çünkü okuma yazma bilen insan sayısı çok azdır da ondan. Allah değerleri ihsas ettirmek adına bu iki konudan girmek suretiyle buna ilahi bir anlam katarak okumanın yazmanın kıymetlendirilmesini ve hayatın içinde bir değer yargı olarak önemli bir yer işgal etmesini istiyor. Öyle anlıyoruz. Şöyle bir eğitim sistemi olsa, okuma yazmayı öğrenecek çağdaki çocukları eğitime aldığınız andan itibaren, yani ilkokul birinci sınıf diyoruz ya, ana sınıfını bas geçelim. Birinci sınıftan itibaren okuma yazmayı öğretiyorsunuz ama sadece okuma yazma öğretmiyorsunuz.
Okuma yazmayla beraber çocuğa Rabbini de öğretiyorsunuz. Yaratan Rabbini öğretiyorsunuz. Ve değer itibariyle okumanın, yazmanın araçlarını da değerli kılarak bir eğitim öğretim sistemi veriyorsunuz. Bugün okuma yazma araçları kağıt, kalem değil mi? Kapitalist sistem onun üzerinden bir kazanç kapısı oluşturduğu için onu kazancın aracı haline getirmek suretiyle olması gereken değerini düşürdü. Kağıt ve kalemin insanlar nazarında olması gereken değeri düşük. Niçin düşük? Çünkü elinize attığınızda kağıdı elde etme, kalemi elde etme çok kolay. Yani ekonomik sistemin içerisinde en ucuza elde edebileceğiniz nesneler bunlar. Fakat siz şöyle düşünün. Benim çocukluğumda tuvalet kağıtları yeni çıkmıştı. Tuvalet kağıdı kullanmanın caiz olmadığı tartışmaları vardı. Niçin? Kağıt kutsaldı. Çünkü kağıdın üzerine Allah'ın kelamı da yazılabiliyordu. Bu sebeple Allah'ın kelamının yazılabileceği bir nesneyi insanın pis saydığı şeyleri temizlemek adına kullanmayı o günün insanları uygun görmedi. Bu nesneye bakışla alakalı bir şey. Bugün değişen bir şey var mı? Yine kağıda Allah'ın kelamı yazılabiliyor. Kalem yine Allah'ın kelamını yazıyor. Dolayısıyla araçsal anlamda baktığınızda bunlar Yaradan Rabbin bilinmesi, tanınması adına kıymetli araçlar olduğu için kıymetsiz bir hale getirilmesi uygun görülmezdi. Ama bugün kapitalist sistem kendi değer yargıları çerçevesinde bunları ucuza temin ve tedarik edilebilen nesneler haline getirdi. Belki de o dönemdeki insanların üzerine bindirdiği kıymet ve değer anlayışını ayaklar altına aldı. Şöyle bir şey düşünün. Çocuğa diyorsunuz ki bak bu kağıt Allah'ın yarattığı nesnelerden bir şey ama bizim Allah'ı tanıma adına eğitim öğretim sistemi içerisinde üzerine bilgileri yazabileceğimiz, okuyabileceğimiz ve Rabbimizi tanıyabileceğimiz bir araçtır. O sebeple kıymetlidir. Bunun yere atılması dahi uygun değildir. Vaktin birinde, yani 2000'li yıllarda bir Kur'an ziyafeti programı düzenledik Kayseri'de. Bu program stadyumda yapılacaktı. Ondan önce büyük bir program yapmıştı bir topluluk. O programın tanıtım kağıtlarını götürdük. Orada stadyumun etrafında dağıttık. Fakat üzerinde olan ayet dolayısıyla yere atılabileceği düşüncesi bizde oluşmadığı için bunu düşünmedik. Yani insanlar bunu yere atarsa üzerinde ayet var, uygun olmaz düşüncesi oluşmadı. O programa giden gençlerden bir kısmı, biz hala dağıtıyoruz ya, o kağıtları toplayıp getiriyorlardı bize bir kısım gençler. Abi Bunun üzerinde ayet var. İnsanlar bunları yere atmışlar. Lütfen bunları alır mısınız diye. O çocuklardaki, gençlerdeki hassasiyet nedir? Kağıdın üzerine Allah'ın ayeti yazılmış olması dolayısıyla yere atılması asla caiz değildir. Ama çoğunluk itibar etmediği için bakmış, kaldırmış, yere atmış. Toplayabildiklerini toplamış getirmişler. Şimdi değerler itibariyle konuşuyoruz ya, Allah okumanın ve yazmanın değerini bize anlatmak adına ilk inen surelerde inşa edilecek insan profili ve medeniyet anlayışının temelinin neyin üzerine oturduğunu anlatmak adına surelerin başında ihsas ettiği bu noktayı anlamaya çalışıyoruz. İşte diyelim ki o eğitim çalışmasını çocuğa hem okuma yazmayı öğretmek hem de okumanın yazmanın Allah adına, yaratan Rab adına önemli bir araç olduğunu çocuğa öğretmek suretiyle bir eğitim sistemi düşünün. O çocuğa o dersi veren öğretmenin okumayı yazmayı önemli göstermek, fakat okumayı yazmayı Allah'ı tanımak adına önemli bir araç olarak göstermek suretiyle eğitim vermesi o çocuğun üzerinde müthiş bir etki bırakır. Evet, şimdi Kalem suresinin ilk kısmında Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Ayetleri bir okuyalım inşallah. Sonrasında anladıklarımızı müzakere edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalemi ve ma yestur. Kaleme ve yazdıklarına andolsun. Şimdi bu nun harfi hurufu mukatta diyoruz biz. Kur'an-ı Kerim'de 29 surenin başında var. Bunlardan iki tanesi Medeni suredir. Bakara ve Ali İmran sureleri. Geri kalan surelerin hepsi Mekki suredir. Mekki ne demek, Medeni ne demek? Onu da kısaca izah edelim. Hicretten önce nazil olmuş surelere biz Mekki sure diyoruz. Tefsir usulü itibariyle. Hicretten sonra nazil olan surelere de Medeni sure diyoruz. Bu surelerin birbirlerine göre farklılıkları var. Mekki sureler sayısal anlamda çoktur. Medeni sure sayısal anlamda azdır. Ama medeni surelerin ayet sayıları hayli yüksektir. Uzun surelerdir çünkü. Mekki surelerde Allah tevhid, akaid, ahiret bu konuları işler. Medeni surelerde de toplumsal hayat, bireysel hayat anlamında insanın, müminin yapması gereken eylemleri şerha şerha anlatır. Tabi Kur'an bütün bir hukuk sistemini ortaya koymaz. Kur'an ana kaynaktır. Fakat Kur'an'a anayasa denmez. Çünkü anayasa insan tarafından icat edilmiş bir kavramdır. Sürekli eksik kalır, Ve o eksikliği giderilmek adına çalışmalar yapılır, tamamlanmaya çalışılır. Ama Kur'an tamamlanmış bir kitaptır. Dolayısıyla ana kitaptır ama anayasa değildir. Bunu da belirtmiş olalım. Niçin Allah surelerin başında işte bu harflerden koymuş? Bunu alimler tartışmışlar. Demişler ki bunlar bir kısmı şöyle demiş. Allah'la Resulü arasında şifredir demişler. Böyle bir şeyin olması Kur'an'ın beyan vasfına aykırı olacağı için, yani Allah peygamberiyle şifre yöntemiyle anlaşıyor. Diğer insanların da aslında bu Kur'an'ı anlaması lazım. Şifreyi bilmediğiniz zaman anlama mahrumiyeti ortaya çıkacak. Böyle bir şey olmaz denmiş. En anlaşılır izah şudur. Allah demek istiyor ki Mekkeli müşriklere zaten meydan okuyor. Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina fe'tu bi suratin min misli ved'u şuhedâekum in kuntum sadikin. Eğer bizim kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz bu kitaptan bizim indirdiğimize dair bir şüpheniz varsa o zaman bir sure getirin bakalım. Yani siz de bir sure yapın getirin. Bütün yardımcılarınızı da çağırın. Tabi devamında ayette Allah diyor ki bunu asla yapamayacaksınız. Yapamazsınız. Denemişler. Fakat bakmışlar ki yaptıkları şey hiçbir zaman Allah'ın kelamına benzemiyor ve vazgeçmişler. O günün şartlarında baktığımızda Arap edebiyatını en iyi kullanan insanlar Mekke'de oturuyorlar. Çünkü o günün edebiyatının en çarpıcı örneği şiir. Bu şiirde önemli insanlar Mekke'de yaşıyorlar. Hala mesela Arap dilinde bir örnek verileceği zaman gramatik olarak ya Kur'an'dan örnek verilir ya da o günkü şairlerin şiirlerinden örnek verilir. Yani dili en iyi kullanan iki kaynak. Biri Kur'an ki ondan önce şairler vardı ve şairler. Yani örnek göstereceksiniz Arap diline. Diyeceksiniz ki gramerde şöyle bir örnek var. Buna iki tane alan buluyorsunuz. Bir Arap şiiri, yani bugünkü değil tabii. Kur'an'ın indiği ortamdaki şiir. Bir de Kur'an'ın bizzat kendi metni. O kadar güçlü bir dil içeriyor ve hiçbir zaman da insanlar bunu dil olarak taklit etme gibi bir yolu benimsememişler. Bir ara ben bu Mekke dönemiyle ilgili bir tiyatro oyunu yazmıştım, iki perdelik. Bir türlü hayata geçiremedik. Çünkü orada bir tane Müslüman tip vardı. Abdullah İbni Mesud. Geri kalan Ebu Cehil, Ebu Süfyan falan olunca kimse onları oynamak istemedi. Şimdi dediler ya sokakta giderken bu oyunu oynarsak biz, derler ki işte Ebu Cehil falan derler. Nitekim Çağrı filmini çeken biliyorsunuz Mustafa Akkad Orada vahşi rolünde bir vatandaşı oynattı. Adamın hayatı alt üst olmuş. Filmden sonra kimse o adamı adam yerine koymamış, sürekli kötü muamele görmüş. Arkadaşlar oynamak istemediler de ben orada şöyle bir şey yazmıştım. Tarih kaynaklarında var. Taklit ediyorlar Kur'an'ı cahiliye Arapları. El filu mel filu ve ma edrake mel filu hortumun tavilun falan diye birisi güya Fil suresine nazire yazmış oluyor. Hemen diyorlar ki ya güldürme adamı diyorlar ya. Biz bu alanda Kur'an'la yarışamayız. Eğer buradan Kur'an'ı alt edeceğimizi düşünür de nazire yapmaya çalışırsak rezil oluruz. Biz en iyisi şöyle diyeceğiz. Bu mecnun diyeceğiz. Bu sözü başkalarından alıyor diyeceğiz. Bu kafayı yemiş diyeceğiz. En kestirme yol bu diyorlar. Demek ki Allah bu harflerle şunu anlatmak. Ey Araplar, sizin kullandığınız bu harfler elif, lam, mim, ra, kaf, ha, ya, ayn, sad, nun, kaf değil mi? Ha, mim. Bunları siz kullanıyorsunuz. Evet. Bu Kur'an da aynı harflerden müteşekkil. Hadi bakalım. Getirin siz de bu harflerden müteşekkil Kur'an'a bir nazire getirin bakalım. Demek istiyor Allah. Yani Kur'an'daki huruf-u mukattanın varlık sebebi budur. Allah bir meydan okuma gerçekleştiriyor. Bir de Arap dilinde şöyle bir özellik var. İnsanlar birbirlerine seslenip dikkat çekmek istediklerinde çarpıcı bir şey söylüyorlar. Ya sabaha diyor. Bunu duyunca insanlar anlıyor ki adam bir şey söyleyecek. Hemen toplaşıyorlar başına. Allah da surenin başında Elif, Lam, Mim deyince durun bakalım ne diyecek acaba diye bir dikkat çekme gerçekliği ortaya koyuyor. Vel kalemi, kaleme andolsun. Allah kalemin değerini ortaya koyuyor. Yani sohbetin başında anlattık. Yani kapitalist dünyanın nesneleri çoğaltmak suretiyle onlardan ticaret oluşturmak ve çok kazanma anlayışı nesneleri değersizleştirme adına bir pozisyon ortaya koydu. Bu anlamda kağıt ve kalemde araçsal anlamda baktığınızda kapitalizmin keseyi doldurmak için kullandığı metalardan ikisi. Envai çeşit kalem yapıyorlar. Çocuklar hangisini alsa acaba? Biz yani bir kırmızı kalemi bulmak nimetine eriştiğimizde kendimizi çok bahtiyar sayardık. Kırmızı kalemimiz var diye. Hele hele böyle bir ikili yazan tükenmez kalemler olurdu. Bir tarafı siyah, bir tarafı kırmızı veya bir tarafı mavi, bir tarafı kırmızı. Öyle bir kalemimiz olduğunda sınıftaki arkadaşlarımız ya bir ver de bir de ben yazayım bakayım falan diye böyle bir kıymet arz edecek durum ortaya çıkardı. Şimdi tabii herkesin her şeye kolayca eriştiği bir zaman. Hatta mesela yılbaşlarında eşantiyon yapılırdı. Ajandalar olurdu. Ajandalar kıymetli bir şeydi. Hele hele bir lise öğrencisi falan öyle bir şeye sahip olduğu zaman onu çok değerli görürdü. Şimdi verecek adam bulamıyor ajanda yaptıranlar. Çünkü insanlar defter kullanmıyor. Ya telefonundan hallediyor işi ya da laptopundan hallediyor ya da tabletinden hallediyor. Allah kaleme and ediyor çünkü kalem yazmak suretiyle, tabii kalem bir remizdir. Yazan bütün araçlar kalemin paydaşıdır. Ve ma yestur, ve onunla yazılanlara, yazılmış değerlere andolsun. Biraz önceki anlattığım o eğitim sistemi vardı ya, orada şöyle bir kıymet ortaya çıkıyor. Çocuğa siz ilk okumayı yazmayı öğretirken Yaradan Rabbin adına okuma yazma anlayışını da kafasına kazıdığınızda beraberinde gelecek bütün ilkelerin temelini oluşturuyorsun. O çocuk hayatın içindeki bütün davranışlarını Yaradan Rabbin rızasına uygun bir anlayışla yerine getirme kavrayışını gerçekleştirir. Bugünkü gibi eğitim sisteminde yani insanlara sadece kuru okuma yazma öğretimi, hatta ve hatta yani Türkiye Cumhuriyeti itibariyle bakarsanız okuma yazmanın birinci basamağı Yaratan Rab adına değil Mustafa Kemal adınadır. Bu bilinçli yapılmış bir iştir. Ve bu anlayış tam da Kur'an'ın, Allah'ın vermek istediği anlayışın karşıtı olarak oluşturulmuştur. Yaratan Rab adına okumayı yapmak yerine başkaları adına bir okumayı gerçekleştirmeyi çocuklara dayatıyoruz. Ve sonrasında işte içinde yaşadığımız toplum oluyor. Sabahtan akşama kadar onlarca çeşit yeni suç icat oluyor. Niçin? Allah'tan uzaklaşmış insanlar şeytanla işbirliği yapmış olacaklar ki şeytan da onlara öğretilebilecek ne varsa. Ne dedi? Ya Rabbi dedi, bana kıyamete kadar süre ver. Ben bunların yoluna oturacağım ve sen bunların çoğunu şükreden olarak bulamayacaksın dedi. Allah da dedi ki sen benim salih kullarıma asla ilişemezsin dedi. Yani baştan çocuğa verdiğiniz eğitim itibariyle yaratan Rab adına okumayı öğretirseniz o takdirde o çocuk hayatın içinde hangi olaya neye bakarsa Bismillahirrahmanirrahim başlangıcıyla bakar. Besmele'nin niçin bir iptidaiye olduğunu, başlangıç cümlesi olduğunu kavrar. Şimdi besmelesiz başlayan hayır ebterdir diyor. Yani bu hadis-i şerif iki şeyi birden öğretiyor. Mümin hayırdan başka iş yapmaz.
İki, ve hayrı da hep besmele ile inşa eder. Harama besmele çekmek küfürdür. İslam hukukunda bir kaide bu. Harama besmele çekilmez. Fakihler ne demiş? Harama besmele çekmek küfürdür demiş. Bak, bir besmele konusundan kaç tane mesele çıkar. Demek ki hayatı okumayı Yaradan Rab adına yaparsak bizim için değer yargı olarak kalem ve kalemin yazdıkları bir anlam ifade eder. Bu surenin başında nun harfinin tercih edilmiş olması bir anlam ifade edebilir. Hokkaya benzer nun. Eskiden tabii kalem dendiği zaman anlaşılan şey nedir? Bir divit, kamıştan yapılmış bir divit ve bir de mürekkebin içerisinde bulunduğu hokkadır. Ona batırıp batırıp ne yapar insanlar? Yazılarını yazarlar. Tabii sonradan işte içinde boyası olan tükenmez kalemler, kurşun kalemler vesaireler icat edilmiştir de hokka ve divit bir süs argümanı olarak kalmıştır. Şimdi ilk ayetlerde vurgulanan şey şu. وَمَا مَا ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Mekkelilerin Resulullah'a bakışlarını Allah Azze ve Celle değerlendiriyor. Onlar biliyorsunuz şöyle diyorlar. Bu mecnun ya. Niye mecnun? Ya akıllı bir insan onlara göre şurada akıp giden bir hayat var. Tam karşısına durmuş, kollarını böyle çapraz bir biçimde açmış. Herkesin karşısında duruyor. Akıp giden hayatın karşısında duruyor. Onların aklına göre baktığınızda bu akıllıca bir iş değildir. Ne olması lazım? Kendini bu kadar sıkıntıya, meşakkate atmaya ne gerek var yani? Sen de o akıntıya kapılacaksın. Elde edilmesi gerekenleri elde edeceksin. Akıllılık yapmış olacaksın onlara göre. Halbuki akıl dediğimiz şey nedir? Allah'ın insana bahşettiği kıyaslama mekanizmasıdır. Akale bağlamak demek. Bilgileri bir araya getiriyoruz. O bilgileri ne yapıyoruz? Birbirleriyle kıyaslamak suretiyle değerlendiriyoruz. Önceden bir birikim sağlıyoruz akıl dediğimiz yere. Şu doğrudur, şu yanlıştır. Sonradan bilmediğimiz konular geldiğinde o akıl mekanizmasındaki bilgileri kullanmak suretiyle doğru ve yanlışları tespit ediyoruz. Buna akletmek diyor. Bu akletmenin hızına da zeka diyoruz. Çabuk düşünüp çabuk karar verebilme yeteneğine de zeka diyoruz. Siz şimdi aklınızı Allah vardır birdir, ahiret vardır, hesap ve kitap vardır diye oluşturursanız onun dışında gelen bilgiler bu bilgilere sorulduğu zaman doğru kabul edilmez. Yanlış olduğu beyan edilir. Allah Azze ve Celle Kur'an'da Kur'an'ın basiret olduğunu beyan ediyor.
Basiret. Ne demek basiret? Bakış açısı. Feraset yani. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğrenebileceğiniz kaynak demek. Kur'an'ı basiret kaynağı yapmış bir müminin aklı Kur'an'daki bilgilerle donatılmıştır. Haricen bir bilgi geldiği zaman onunla kıyaslar, kabul edilebilecek bir yapısı varsa kabul eder, yoksa reddeder. Akletmek budur. Şimdi Mekkeli müşriğin aklına göre peygamber akılsız birisidir. Yani mecnundur, cinlenmiştir, musallat diyorlar yani. Cinlerin etkisine girmiştir. Normalde toplumun düşündüğü gibi düşünemiyor. Tabi Allah devam ediyor ve inne leke le ecran gayre memnun. Onlar sana her ne kadar böyle mecnun demiş olsa da senin için sınırsız bir ecir, mükafat var. O kadar çok ki tanımlamakta bile insan sıkıntı çeker. Mesela bir ara vahiy kesiliyor. Resulullah kaygıya kalıyor. Acaba Rabbim beni terk mi etti diye. Akabinde iki tane sure iniyor. Ve duha ve leyli izâ seca. Ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ve le sevfe yu'tike rabbuke feterda. Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. Elem yecidke yetimen feava. Sen yetimdin, biz seni bulduk, barındırmadık. Ve vecedeke dâllen feheda. Yol sorunun vardı. Hangisi doğru, hangisi eğri bunu bilme sorunun vardı. Biz seni o yola getirmedik mi? Yani Allah Azze ve Celle kendisini terk etmediğini bu sureyle beyan etmek suretiyle Resulullah'ı rahatlatıyor. Öyle nimetler ki şöyle düşünelim. Çocuklarının hepsini kaybediyor. Bak, nimetten mahrum kaldı. Babasını kaybetmiş, dünyaya gelmiş zaten bir nimetten mahrum. Anasını kaybetmiş, bir nimetten mahrum. Fakat öyle bir şey geliyor ki nokta, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bu cümleyi kuran yüzlerce, binlerce insan. Veda haccında 100.000 insana hitap ediyor. Kim diyebilirdi? Yani hicretin 10. senesi veda haccı. 8. senesinde Mekke fetholdu. 9. senesinde hac farz oldu. O sene haccı Hazreti Ebu Bekir hac emini olarak tayin edilmişti. Arkasından Hazreti Ali'yi tayin etti, gönderdi. Hazreti Ebu Bekir'den görevi aldı Resulullah. 10. senede kendisi veda haccını yaptı. 100.000 kişi. Düşünebiliyor muyuz? 13 sene Mekke'de ne olacağı belli olmayan bir atmosferi yaşamış bir şahsiyet Hazreti Peygamber. Mekke'ye arkasına baka baka çıkmış gitmiş. Medine'de ne olacağını bilmiyor. İlk 5 senesinde Medine'de de hala her şey çok net değil. 6. senede bir Umre seyahati sonucu Hudeybiye Anlaşması yapılıyor, düğüm çözülüyor. Arkasından her şey sular seller gibi akmaya başlıyor. 7. sene Hayber'i fethediyor Resulullah. 8. sene Mekke'yi fethediyor. Yani bu Allah'ın kendisine verdiği nimetleri o her yaşadığında tabii ki şükreden, hamd eden bir kul olarak karşımıza çıkıyor. Bu sure içerisinde var olan en böyle üzerinde durulması gereken ayetlerden bir tanesi de şu, şimdi okuyacağız. Ve inneke le ala hulukin azim. Sen yüksek bir ahlak üzeresin. Yani sana mecnun diyebilirler, efendim seni değersizleştirmeye çalışabilirler ama onlar senin ayağının tırnağı bile olamazlar. Sen öyle bir ahlak sahibisin ki öncende, risalet öncesinde hiçbir şekilde bu risalete aykırı bir davranışın olmadı sen. Kimse sana şunu söyleyemez. Ya biz senin geçmişini biliyoruz ya. Sen şimdi çıkmışsın böyle ahkam kesiyorsun ama biz senin geçmişini biliyoruz diyemez kimse. Çünkü sen öyle birisin ki ve inneke le ala hulukun azim. Ahlakında hiç kusur yok. Kimse sana kıl kadar leke konduramaz. Alnın ak pak. Onun için sen Muhammedül Emin'sin. Hicret ettiğin güne kadar bile o sana inanmayan kafirler getirdiler, emanetlerini sana teslim ettiler. İnanmadıkları halde senden başka güvenilecek adam olmadığını bildikleri için emanetlerini getirdiler, sana teslim ettiler. Sen dedin ki Ali radıyallahu anh'a, ya Ali bunlar şunun şunun şunun, onlara bunları ver dedin. Öyle Mekke'den çıktın gittin. Sana inanmadıkları halde güven konusunda onların hiç tereddütü yok. Daha da bu yetmezmiş gibi ne dedi Resulullah? Bu'ithtu li mekârimel ahlâki. Ben ahlakın zirvesini tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hayatında peygamberlik öncesinde peygamberliğe aykırı, insanlığa aykırı hiçbir davranış göremezsiniz. Peygamberliği sürecinde de hep üstüne koyarak. Onun için Allah dedi ki eğer sen katı kalpli olsaydın onlar etrafından dağılır giderdi. O kadar sana çirkin davranışlara tahammül ettin. Dolayısıyla sen en yüce ahlak üzeresin. Şimdi daha Risaletin başında bak bu sure ilk birinci yılda indirilen surelerden bir tanesidir. Bu sure. Birinci yılın içinde Allah elçisine diyor ki sen en yüksek ahlak üzeresin. Demek ki bir Müslüman ahlak itibariyle sonradan edinme bir pozisyonda olmayacak. Geçmişiyle geleceği arasında stabilize ahlaki dönemler olmayacak. Otoban gibi.
Dümdüz ahlaki bir yapısı olacak. Şimdi surenin aslında giriş itibariyle ehemmiyetle anlatmaya çalıştığı konular bunlar. Rabbimiz fehmi Kur'aniyemizi artırsın inşallah. Bizi yürüyen Kur'an eylesin. Ahlakı sorulduğunda da olumsuz bir cümle kurulanlardan eylemesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.